Arkadaşlar merhaba. Smartgo Multimedya YouTube kanalında yeni bir ürün tanıtımıyla beraberiz. Bugünkü montaj yaptığımız aracımız Peugeot üç yüz sekiz. Aracımız iki bin on bir model. Çerçevesiyle beraber dokuz inç tablet uygulaması gerçekleştirdik. altı gigabayt RAM, altmış dört gigabayt hafıza olan modeli tercih etti müşterimiz. Cihazımızın ana menüsüne baktığımızda şöyle arkadaşlar, dosya yöneticisi, galeri, araç bilgisi, video, vi-, Bluetooth müzik gibi ayarlar menümüz var arkadaşlar. Dilersek bu menümüzü değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Şu şekilde basılı tuttuğumuzda buradan beğendiğimiz herhangi bir menüyü seçip onu kullanabiliyoruz arkadaşlar. Uygulamalar menüsünün içerisine girdiğimizde yine ana sayfadaki kısa yolların yanı sıra araç bilgisi ve ayarlar bölümümüz var arkadaşlar. Bunun yanı sıra Bluetooth'la, telefonla ayarladıktan sonra, bağlantı yaptıktan sonrasında görüşme yapabiliyoruz. Eller serbest bir şekilde. Aynı şekilde Bluetooth'tan müzik dinleyebiliyoruz. Onun dışında equalizer'ımız var arkadaşlar. Şöyle D S P geniş band ses ayarlarını buradan gerçekleştirebiliyoruz. Hemen ikinci sayfasına geçtiğimizde direksiyon kumanda kollarımızın ayarlamalarını yaptık arkadaşlar. Ses açma kapama tuşlarımız aktif vaziyette çalışmakta arkadaşlar. Şöyle ses açma kapatma tuşlarını direksiyondan bastığımızda açıp kapatabiliyoruz arkadaşlar. Radyoda kanal değiştirebiliyoruz. Bunun yanı sıra cihazımızda arkadaşlar CarPlay ve Android Auto'muz var. Yine bunlar da Bluetooth üzerinden kablosuz bir şekilde çalışıyor. İnternete bağladığımızda Google Chrome'dan surf yapabiliyoruz. Play Store'dan uygulama indirebiliyoruz. Cihazımızda iki tip harita var arkadaşlar. Bir tanesi internete bağlı olan Google haritalar canlı trafiği gösterebiliyor. Diğeri iGO Navigasyon tüm Türkiye haritasını ücretsiz bir şekilde bizlere sunuyor arkadaşlar. Yine YouTube var arkadaşlar, izleyebiliyoruz. Az önce bahsettiğim iGO Navigasyon'u da şöyle bir çalıştıralım. Hızlı bir şekilde konumlanma bulabiliyor. Şöyle gördüğünüz üzere yaklaşık üç dört saniye içerisinde aracımızın bulunduğu yerde konumlamasını gerçekleştiriyor arkadaşlar. Bunun dışında ekran yansıtma özelliğimiz de var arkadaşlar. Phone Link olarak geçiyor bu da. Ayrıca müşterimizin ricası üzerine bir geri görüş kamerası uygulaması da gerçekleştirdik. yüz seksen derece geniş açılı bir model tercih etti ve araçtaki lastik izi takip seçeneği de yine aktif vaziyette kullanılabiliyor arkadaşlar. Çerçevemizin üzerinde gelen dörtlü düğmeleri, kapı açma kilitleme düğmeleri de aktif vaziyette gördüğünüz üzere şurada çalışıyor arkadaşlar. Cihazla ilgili fiyat bilgisi almak için sıfır beş yüz otuz üç beş yüz seksen iki otuz altı seksen dokuz telefonlardan bizlere ulaşabilirsiniz. Yerinde görüp test etmek ve montaj hizmeti almak isteyen müşterilerimiz Google haritalarda Smartgo Multimedya yazarak bizlere ulaşabilirler. Görüşmek üzere.